Oo vallahi da uyuyor Ferited ailesi. O şimdi uyuya dursun arkadaşlar ve ben de şimdi tuvaletlerle savaşayım. Alın bakalım, hepinizin işini bitireceğim.
Saldırın, saldırın, saldırın.
Ha saldırın bakalım. Hepinizin işi bitti oğlum. Benim adım Titan Drillman. Yani tam Titan değilim ama yani Drillman'im. Hepinizin işini bitireceğim abi. Hemen şöyle arkadaşlar vuralım. Alın bakalım. Ferited ailesi, Drillman ailesi ölmez, bulaşmaz. Babamın intikamını alacağım oğlum. Siz görürsünüz. Sen de al bakalım. Aa, olamaz. Olamaz arkadaşlar, bu ne ya? G-Man bu. Bu yürüyen G-Man arkadaşlar. Neyse tamamdır. Ana geliştim arkadaşlar. Yemin ediyorum abi Titan Drill kafa oldum. Şuna bakın. Al bakalım sana. İşini bitireceğim senin. G-Man hala uyuyor arkadaşlar. Onu uyandırmamamız lazım. Bakın hala uyuyor. Şöyle arkadaşlar şimdi tuvaletlerin işini bitirelim. Yeni silahlarımız da abi yeni silahlarımız açıldı. Sen de al bakalım. İşte bu, işte bu. Bakın arkadaşlar yeni silahlarımızı. Abi ooo, kazmaya bak. Arkadaşlar kazmaya bakın. Katman kayasını kırıyor.
Ay oğlum ne oldu sana?
Ona Titan Drillman oldu. Evet arkadaşlar Titan Drillman oldum. Vallahi durun şimdi nazar değer, susun, söylemeyin bir şey.
Burada gel bakalım.
Eee G-Man bozuntusu. Artık ben güçlüyüm oğlum. Ee, al bakalım sen.
Hayır, olamaz. Aa, aa, ne kadar güçlüsün sen.
Ha, ne oldu oğlum? Ben Titan Drill kafayım artık. Eski Titan Drill yok oğlum artık burada. Al bakalım seni şöyle zehirleyeceğim. Al sana, al sana, al sana.
Aa!
İşte bu. Babamın intikamını aldım arkadaşlar. Bakın onun işini bitirdim.